Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber gemsloot.com adresinden artık nasıl bedava Robux'larınızı alabilirsiniz onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle nasıl coin kazanılır onu bilmeyenlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada bakın Earn diye bir şey var. Böyle para gibi bir işaret var. Bakın ona tıklayın arkadaşlar. Ve burada anketler falan oluyor. Bakın burada benim bir tane anketim varmış. Hemen o anketi yapabilirsem hemen yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bazen de olmayabiliyor. Evet arkadaşlar, e-posta istiyor. Ben de o yüzden yapmayacağım. Şimdi hemen bu arada arkadaşlar böyle Discord'da sonra bu neydi? Şu neydi arkadaşlar? Twitter'dan ben following yaptığım için sonra YouTube'dan arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Ay kapat kapat kapat. Bir dakika. Hiçbir şey gözükmüyor neyse ki arkadaşlar. Hemen ben tekrardan <laughs> gemsloot.com'a girip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik. Ben yaptığım için tabii ki de sayılmayacak. Bu arada bunun ne olduğunu pek de fazla bilmiyorum. O yüzden onun hakkında bilgi veremeyeceğim. Yani bazı videolarda görüyorum. Promosyon kodları var bu arada arkadaşlar. Şunu yazabilirsem, bir dakika, MUI yapabilirsem olacak mı? Heh, oldu arkadaşlar. 162 coin'imiz oldu. Burada promosyon kodlarını da hemen videodayken söyleyeyim. Evet arkadaşlar, birinci kodumuz Türkiye 99. Bunu kabul edecek mi hiç çok merak ediyorum. Evet, şey yapın diyor. Bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye 99. Ben bunu sonra bir görev tamamlayarak da yaparım. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuza dönebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Store'ya geliyorsunuz ama coin'inizin yeterli olması gerekiyor. Şu anda bu arada bir şey vermedi, coin vermiyor arkadaşlar. Oyununuz falan eklendi falan diyor arkadaşlarım. Şimdi burada istediğiniz Robux miktarını yazın arkadaşlar. 100 coin 10 Robux. Ben şöyle çekmek istediğim miktarı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi 362 yapmam lazım. 2'yi de şöyle yapabilir miyim? Bir dakika, hiç ayarlayamıyorum. Neden? 162, bir dakika, 62. Şöyle ayarlayabilirsem bir dakika, 190 oluyor. Neyse arkadaşlar, 18 Robux çekelim. Burada arkadaşlar artık hemen gelmiyor Robux'larımız. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Benim Robux'um niye gelmedi demeyin. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu Robux'umuzu alabilmek için arkadaşlar bir oyun yaratmamız gerekiyor. Burada Roblox'a geliyoruz. Games, Avatar Shop, Create. Create'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen Create'e geldik ve tamam. Geldi arkadaşlar. Burada Create New Game diyorsunuz. Ve buradan herhangi bir şeyi seçiyorsunuz. Herhangi bir oyun. Ben hangisini seçsem?
Şunu seçeceğim arkadaşlar. Şu olsun. Boş bir oyun yarattım. Yani normal. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi burada bakın şöyle göz kapalı gibi bu oyununuzun açık ya da kapalı olduğunu gösteriyor. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Private diye bir şey. Şimdi bunu da açıyorsunuz ve save diyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar, kabul ettim. Private değil mi? Private arkadaşlar. Public. Bir dakika. Şundaydı. Tamamdır arkadaşlar, oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de oyunumuzu böyle Game Pass'e çevirmemiz gerekiyor. Ben burada yaptığım için bu Game Pass diyor. Şimdi arkadaşlar hemen tekrardan Roblox'a geri dönelim. Create'e geri dönelim. Create'de bu oyunumuz bakın herkese açık bir şekilde duruyor. Şimdi burada arkadaşlar bakın ayarlar diye bir şey var. Ve şurada neredeydi o? Create Game Pass diye bir şey var arkadaşlar. Türkçe'de olanlarda da 3, 4, 5, 6, 7. sıradaki olan arkadaşlar ve buraya geldik. Şimdi bir tane dosya seçelim arkadaşlar. Ben hemen seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Roblox oyunlu gibi bir dosya yarattım. Şimdi buraya da istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben Game Pass yazacağım. Buraya da istediğinizi yazabilirsiniz. Ben yine buraya Game Pass yazacağım. Şimdi arkadaşlar buraya da preview diyorsunuz arkadaşlar ve tamam. Verify upload diyorsunuz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya geldik ya. Şimdi buna tıklıyorsunuz ve configure diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan böyle bir sayfa açılması gerekiyor. Oyununuzun adını isterseniz de değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim. Fotoğrafı da değiştirebilirsiniz herhalde. Bilmiyorum. Bunu da değiştirebilirsiniz. Tamam. Buradan da Sales'e geliyorsunuz arkadaşlar ve bunu açıyorsunuz. Burada size bir kod gibi bir şey verecek arkadaşlar. Bakın 23 23 yazıyoruz arkadaşlar. Tabii bende 23 yazıyor. 16 Robux. Bakın 16 Robux hemen çıktı arkadaşlar. Bizim çekeceğimiz Robux miktarı da 16 Robux. Şimdi hemen save diyorum ve tamam. Kabul etti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi her şey bitti. Artık gemsloot.com'a geri geliyorsunuz yineden. Reklamlar tabii ki gelmek zorunda yani. Reklamlar yeniden geldi ama olsun, şarjım bitti benim de, neyse. Arkadaşlar zaten önemli değil. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada Buy Game Pass diyor arkadaşlar. Buradan da Buy Game Pass'e tıklıyorsunuz.
Ve bir tane şey yapmanız gerekiyor diyor arkadaşlar. Ben bunu tekrardan yaparım zaten arkadaşlarım. Yani Robux'unuzu veriyor mu? Veriyor arkadaşlarım. Hatta bir tane coin bir şey yapabilirsem yapayım. Çalışayım yani bir yapmaya. Çünkü videoda şey yapmak istemiyorum. Sen yalan söylüyorsun falan demeyin diye arkadaşlar. Bir yapmaya çalışayım. Buradan herhangi bir tane seçeceğim arkadaşlar. Telefonlardan da yapamam. Şarjları bitik çünkü. Oyun yükleyip de yapabilirdim. Şimdi en kısa coinlik 61 coinliği bir yapmaya çalışayım ben. Evet arkadaşlar, sonunda bir tane daha bitirdim. Sonunda yani 327 coin'im oldu. Çok iyi. Arkadaşlar şu anda Türkiye 99'u da kullanabilirim arkadaşlar. Sonunda Türkiye 99. İnşallah tekrardan istemez. Kabul eder. Ne diyor? Ha, kullandın diyor. Kullanmışım ben bunu. Şimdi arkadaşlar 327, vay, 327 arkadaşlar çok iyi. Oo arkadaşlar bayağı bir Robux çekebiliyorum. 32 Robux çekebiliyorum arkadaşlar. Çok iyi. 330 değil 320 çekeceğim arkadaşlar. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Hemen gelmeyecek tabii ki. Ve ne? Ne diyorsun? Ya benim Robux'um var artık. Game Pass diyor. Game Pass'i yapalım. Hemen Game Pass'i de yapacağım arkadaşım. Hemen Game Pass, Game Pass, Game Pass. Game Pass, Game Pass. Hemen hemen hemen. Şöyle Create'e tekrardan geçelim. Ve şuradan hemen Game Pass'imizi de oluşturalım. Her şeyi tekrardan ben yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim. Şimdi arkadaşlar Robux'umuz kısa bir süre içinde gelecek arkadaşlar. Purchase Made arkadaşlar. Bakın sonunda arkadaşlar artık yapabildim. Robux'umuz daha gelmedi. Bu arada arkadaşlar Robux'umuzun geleceğini anlamamız için arkadaşlar bakın yakında bekleniyor. 32 Robux'um yakında gelecek arkadaşlar. Bakın pending Robux. Hemen çeviriden de bir bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Bakın buraya da çeviriden giriyorum ve şurası değil. Pending. Pending hadi. Pending Robux. Bakın arkadaşlar bekleyen Robux. Yani bekleyen Robux'umuz 32. 2-3 gün içinde geliyor diye biliyorum arkadaşlar. Bakın pending Robux yazıyor. Gerçekten 32 Robux da zaten çekemem. Nereden çekeceğim arkadaşlar? En fazla 400 Robux çekiliyor ve Roblox, normal Roblox'tan da 80 Robux çekiliyor arkadaşlarım.
Bakın sonunda artık 32 Robux'um gelecek. Ben daha da şeyler kasıp, coinler kazıp, kazıp diyorum arkadaşlar. Kasıp bayağı bir Robux'lar çekeceğim arkadaşlar. Right potlar, her şeyi alacağım arkadaşlar Roblox'ta. Yani 199 Robux'um olduğunda bir tane Ladybug kutusundan atacağım. Yani lavanta kutusundan bunları da falan video bittikten sonra yapmaya çalışırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.